Merhaba. Bugün tarihin seyrini değiştiren ve kendi türünün ilk örneği olan bir imparatorluğun, Gaznelilerin hikayesine hep birlikte bakalım diyorum. Köle olarak başladıkları yolda sultanlığa kadar uzanan bu inanılmaz serüvende onların yükselişini, zirveye çıktıkları o altın çağı ve tabii ki dramatik çöküşlerini bir bir inceleyeceğiz.
Ama her şeyden önce gelin kendimize şu kilit soruyu soralım. Bir imparatorluğu türünün ilk örneği yapan şey tam olarak nedir? İşte bu soru Gaznelilerin tarihteki o eşsiz yerini anlamamız için bize yol gösterecek. Hazırsanız cevabı onların hikayesinde aramaya başlayalım.
Hikayemiz bugünkü Afganistan topraklarında yer alan Gazne şehrinde başlıyor. Burası bir zamanlar başka bir güce hizmet edenlerin kaderlerini kendi ellerine alıp kendi egemenliklerini ilan edeceği bir merkez olacaktı.
Her şey 963'te Alptigin'in o ilk adımı atmasıyla başladı. Ama asıl büyük kırılma Sebüktigin'in sahneye çıkıp tam bağımsızlığı ilan etmesiyle yaşandı. İşte o andan itibaren bu yeni gücün kalbi başkentleri Gazne'de atmaya başladı. Bu basit bir başlangıçtan tam teşekküllü bir devlete dönüşen bir gücün doğuşuydu.
Peki Gaznelileri bu kadar özel kılan neydi? Şuydu. Onlar imparatorluk özelliklerini gösteren ilk Türk İslam devletiydi. Yani şöyle düşünün, yöneticileri ve ordusu Türk kökenli ama yönettikleri halk İranlılardan Afganlara, Hindulardan Gurullara kadar inanılmaz bir çeşitlilik gösteriyor. Bu yapı o dönem için gerçekten de devrim gibi bir şeydi.
Her imparatorluğunun bir zirve anı vardır, değil mi? Gazneliler için bu an, tarihin en etkili ve güçlü hükümdarlarından birinin sahneye çıkmasıyla geldi. Şimdi imparatorluğun o meşhur altın devrine giriş yapıyoruz. Ve bu dönemin mimarı tabii ki Sultan Mahmud'tu. Bakın, onun sultan unvanını resmi olarak kullanan ilk Türk hükümdarı olması öyle basit bir ünvan değişikliğinden çok daha fazlasıydı. Bu hem dini hem de siyasi gücü tek bir elde toplayan yepyeni bir meşruiyet ilanıydı aslında.
Sultan Mahmut'un mirası gerçekten de göz kamaştırıcı. Sadece ilk sultan olmakla kalmadı, Bağdat'taki Abbasi halifesini koruyarak bir anda tüm İslam dünyasının koruyucusu rolünü üstlendi. Hindistan'a düzenlediği seferlerle İslamiyet'i yayma misyonuysa onu hem siyasi hem de dini bir figür haline getirdi. Kısacası Gazneli Devleti'nin kimliğini adeta tek başına o şekillendirdi diyebiliriz.
Peki bu kadar güçlü, dışarıdan bakınca yekpare bir güç gibi görünen imparatorluğun iç yapısı nasıldı? Aslında içeride oldukça karmaşık ve çok kültürlü bir yapı vardı. Gelin şimdi bu eşsiz kimliğin detaylarına bir bakalım. Tabloya bakınca durum çok net aslında. Yönetici sınıf ve ordu Türk kökenli, evet. Ancak halka baktığımızda ise karşımıza İranlılar, Afganlar, Hindular ve Gurullar gibi çok çeşitli bir mozaik çıkıyor. Yani kilit nokta şuydu: bir Türk eliti inanılmaz derecede çeşitli bir halkı yönetiyordu. Peki bu kadar farklı insanı nasıl bir arada tutmayı başardılar?
Cevap dilde yatıyordu. Bu çok uluslu yapıda birliği sağlamak için resmi dil olarak Arapçayı benimsediler. Bu, imparatorluğun farklı köşelerini birbirine bağlayan adeta bürokratik bir yapıştırıcı görevi gördü. Oldukça zekice bir strateji değil mi?
Ancak bilirsiniz, hiçbir altın çağ sonsuza kadar sürmez. Gaznelilerin gücü, batıda yükselen yeni ve hırslı bir rakiple sınanacaktı. İşte bu dış tehdit, imparatorluğun çöküşünü başlatan ilk kıvılcım olacaktı.
Bu yeni güç Selçuklulardı. Onların yükselişi bölgedeki bütün güç dengesini altüst etti ve Gazneliler için sonun başlangıcını işaret eden kaçınılmaz bir çatışmanın da habercisiydi.
Ve o çatışma geldiğinde sonuç Gazneliler için tam bir yıkım oldu. Düşünün, sadece 5 yıl içinde Nesa ve Serah savaşları, ardından da Dandanakan'daki o son ve en ölümcül darbe. Bu üç büyük yenilgi bir zamanların yenilmez Gazneli ordusunu resmen felç etti ve onları geri dönülemez bir yola soktu.
Selçuklular imparatorluğu zayıflatmıştı doğru. Ama son darbeyi vuran onlar olmayacaktı. Gaznelilerin asıl çöküşü en beklemedikleri yerden, yani kendi içlerinden gelecekti.
Bu durum tarihin en büyük ironilerinden birini de gözler önüne seriyor. İmparatorluğu kuranlar Türklerdi. Ama onu yıkanlar dışarıdan bir düşman değil, kendi topraklarında yaşayan ve bir zamanlar onlara bağlı olan Gurlu halkıydı. Kısacası imparatorluk içeriden gelen bir isyanla yok edildi.
Ve takvimler 1187'yi gösterdiğinde 224 yıllık o görkemli tarihin ardından Gazneli İmparatorluğu resmen sahneden silindi. Bir zamanların en büyük gücü kendi halkının isyanıyla tarihe karışmış oldu.
Peki geriye ne kaldı? Gazneliler yok olmuş olabilir. Ama yarattıkları bu model, sultan ünvanını benimsemeleri, çok uluslu bir imparatorluğu yönetme biçimleri, kurdukları idari yapı, acaba kendilerinden sonra gelecek olan Selçuklular ve Osmanlılar gibi büyük Türk imparatorlukları için bir nevi şablon oluşturdular mı? Belki de onların asıl mirası tam olarak buydu. Ne dersiniz?